For her. One salad.
One salad.
One calamar.
Kazım Bey men Seyran.
Salad.
Не, one. Второй салат қандай аламыз?
Сен кальмар алмай жүр.
Бір кальмар ғана ал.
Okay, uh, salad for uh, four person salad. I can make, okay?
Yeah, yeah. Э, Кола.
Six cola.
Six cola.
Жоқ, жоқ.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz beşinci bölümden Kazım ve Seyran sahnesinin sesli net videosu geldi arkadaşlar. Bu video görüntülerini de sizlere aktarmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına herkesi bekliyorum. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vereceğim arkadaşlar. Birkaç sayfa fragman görüntüleriyle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.